Herkese merhabalar dostlar. Keanu Reeves'in başrolünde yer aldığı John Wick serisi tüm zamanların en sevilen aksiyon filmleri arasında yer alıyor. Emekliye ayrılmış bir tetikçinin intikam hikayesiyle 2014'te başlayan 3 devam filmi çekilen ve 5.si galiba yolda olan John Wick'teki aforoz terimi suikastçı ağı içindeki dini çağrışımlara işaret ediyor. Latincesi aforoz ifadesi yüzyıllardır kullanılan dini bir terim. Dini topluluklarda tövbe edilerek bu durum çözülebilir. Öte yandan John Wick serisindeki Hristiyanlığa özgü dini referanslar da yer alıyor. Örneğin Ruska Roma örgütü Katolik tesbihini güvenli geçiş için kullanabilecek bir bilet olarak görüyor. Aynı evrende geçen Continental'de otelin öldürme yasağına atıfta bulunmak için kutsanmış alan tabiri kullanılıyor. Aforoz'un seride de görülen bu dini çağrışımları John Wick suikastçı ağının ticari bir sistemden ziyade dini bir gruba daha çok benzediği fikrini destekliyor. John Wick 3 Parabellum'da altın paraların sabit bir değeri olmadığını açıklıyor. Bu paralar daha çok topluluk arasında bir sözleşmeyi temsil ediyor. İçeri giriş biletlerinin kontinental kurallarına kadar John Wick evreni başkalarının sözleşmeye saygı göstereceği inancına dayanıyor. İnanca duyulan bu güven John Wick'in suikastçı dünyasının dini bir kültür haline getiriyor. Bu nedenle sözleşmeye uymayan herkes dinden aforoz ediliyor. Gelelim aforoz olayına. Hristiyan geleneğinde belli eylemler nedeniyle bir kişinin yetkili din adamı veya konsiller tarafından cemaatten çıkarılması veya kilisenin haklarının mahrum bırakılmasıdır aslında. Daha önce de söylediğim gibi Latince'de excommunicado ile ifade edilen ve beraber Türkçedeki ifadesi aforoz olarak bilinen Yunanca'da benzer anlama sahip aporoziyen'den gelmektedir. Batı dillerinde aforozun karşılığı olarak lanetlenmekle ilgili anlamı bulunan anatema terimi de kullanılmaktadır. Enterdi de bazen aforozla birlikte kullanılan ve içerik açısından onunla benzerlik gösteren bir kavramdır. Enterdi, Papa tarafından verilen bir ceza olup bir bölge veya ülke halkının Hristiyan sakramentine katılmaktan men edilmesi ifade etmektedir aslında. Aforoz yetkilisi papalar, piskoposlar ve kilise konsillerindedir. Aforoz edilen kimsenin kilisenin hiçbir hizmetinden yararlanamaz ve cenazesi kilise görevlileri tarafından kaldırılamaz. Aforoz kişinin yanlışından dönmesi veya affedilmesi sonucu kaldırılabilir. Aforozun kaldırılması Tanrı ve Hristiyan cemaatte tekrar bir araya gelme anlamında uzlaşma terimiyle ifade edilmektedir.
Majör ve minör aforoz olarak adlandırılan büyük ve küçük aforozdan ilki kişiyi tamamen kiliseden atmak ve diğerlerinden bu kişiyi herhangi bir şekilde bağlantı kurmasını yasaklamaktır. İkincisi ise kişinin sadece komünyon ayinine katılmasını kısıtlamak olarak içermektedir. 1917 tarihli kilise yasasında bu ayrımın vitandi ve toleranti şeklinde kendini göstermiştir. Bunun yanında belli yasaklar çiğnendiğinde kendiliğinden devreye giren otomatik aforoz da yetkili kişi ve kurumların hüküm vermesiyle oluşan aforoz da şeklinde olarak iki ayrım söz konusudur. 1983'te yayımlanan ve hala geçerli olan kilise yasasında aforozu gerektiren 9 eylem sayılmaktadır. Papaya fiili saldırıda bulunmak, günah çıkaran bir kişinin sırrını ifşa etmek, kürtaja yardım etmek, aforozu icap ettiren fiiller arasındadır. Rum Ortodoks Kilisesi'nde ve Kadim Doğu Kiliselerinde de çeşitli biçimlerde aforoz mevcuttur. Protestanlarda da farklı kavramlarda ifade edilse de benzer disiplin cezaları vardır. Yahudi geleneğinde de bir uygulama olan herem aforozla benzerlik göstermektedir. İslam dininde ise kilise benzeri bir yapılanma ve ruhban sınıfı olmadığından bir kişiyi ibadetten men etmek şeklinde kurumsal bir uygulama asla mevcut değildir. Evet dostlar, kısaca size John Wick'teki aforoz kelimesi ve aforozun genel anlamından bahsettim. Umarım size faydalı olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere diyeyim o zaman. Ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.